Holterinizi bağlayacağız. Hem ritim hem tansiyon holterinizi. Buyurun lütfen. Bugün takacağımız alet ritminizi kaydedecek. Herhangi bir ritim bozukluğu var mı? Hızlı mı atıyor, yavaş mı atıyor? Ona bakacağız.
Evet. Buraya daha önce bir girmiştik hocam.
24 saat girmiştik, EKG çekmiştik burada ama diğer testleri yaptıktan sonra buraya gelelim dedik.
O başka bir şeydi.
Çünkü alet taktıktan sonra diğer testleri yapamayız. Eko ve eforu yapamayız.
Evet.
Bu alet 24 saat üstünüzde kalacak. Günlük hayatınızı yaşayacaksınız.
Evet.
Her gün ne yapıyorsanız, merdiven çıkıyorsanız, yürüyorsanız, uyuyorsanız, oturuyorsanız bunların hepsini yapın.
Evet.
Günlük hayattaki ritminizi görmek istiyorum. Olur mu?
Tamam.
Şöyle üzerine bir indireceğim. Bunu da boynunuza asacağım. Bu şekilde boynunuza asılı kalacak.
24 saat bende kalacak.
Cihaz sizde 24 saat kalacak. Yarın bu saatte tekrar geleceksiniz. Cihazı çıkartacağız.
Gece yatarken de bununla mı yatacağım hemşire?
Bu şekilde yatacaksınız. Cihaz takılıyken bir şikayetiniz olursa göğüs ağrısı, baş dönmesi, çarpıntı, baygınlık hissi, sıkıntı hissi olursa bu mavi butona bir kez basıyorsunuz.
Evet.
Size bu kartı vereceğim. Şikayetinizi saatiyle beraber bu kartı yazacaksınız.
Tamam.
Ayrıca bu karta uyuduğunuz, uyandığınız saati yazacaksınız. Yürüyüşe çıkarsanız, merdiven çıkarsanız bunların da saatini yazacaksınız.
Tamam. Hemşire hanım iyi günler.
İyi günler Kaan Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Buyurun.
İyi günler, hoş geldiniz.
Bunları ben getirdim.
Tamam. Üzerinizi çıkartın.
Aynı şekilde dünkü gibi soyunuyorum.
Evet, aynı şekilde soyunun.
Ben bunu biraz alıp götürürken korkmuştum ama hiçbir rahatsızlık hissetmedim.
Sıkıntı oldu mu?
Hiçbir sıkıntım olmadı. Yüzüstü yatmayı severim. Dediğiniz gibi yan yattım.
Kaan Bey, cihazınızı çıkarmış arkadaşım. Biz onu şimdi analiz edeceğiz bilgisayarda.
Evet.
Sonucunu beraberce konuşacağız. Ama hazır gelmişken bugün de tansiyon cihazınızı takalım. Bu cihazda günlük hayattaki tansiyonunuzun 24 saatlik dalgalanmasını gösterecek.
Tamam. Evet.
Yani evde de tansiyon ölçebilirsiniz. Cihazınız vardır mutlaka ama bunun verdiği bilgileri vermez bize. O anlık, o sıradaki tansiyonunuzu gösterir.
Evet.
Biz burada neyi göreceğiz? Gündüz tansiyonunuz nasıl gidiyor? Gece uyurken nasıl gidiyor? Gece uyurken mesela tansiyonunuzun düşmemesi kötü bir bulgu açıkçası.
Evet.
Gece uyurken düşmesini bekliyoruz. 24 saatlik dalgalanma nasıl? Yani çok değerli bilgiler verecek bize.
Evet.
İlaç tedavinizi de buna göre düzenleyeceğiz zaten.
Bu biraz daha diğerinden sıkıntı yaratabilir. Nasıl bir sıkıntı yaratabilir? Saatte bir tansiyonunuzu ölçecek. Gece uyurken mesela biraz sizi rahatsız edebilir.
Evet.
Ama onun dışında can acıtıcı herhangi bir şey yok.
Evet.
Şimdi arkadaşım size bu cihazı takacak. Nasıl kullanacağımızı da anlatacak. Olur mu? Peki.
Artık katlanacağız doğru tedavi alabilmek için hocam.
Takalım. Tüm profilinizi çıkarıyoruz. Tüm kardiyovasküler risklerinizi ortaya çıkarıyoruz. Bundan sonrasında daha konforlu, modern bir yaşam önereceğiz size.
Teşekkür.
Peki. Yarın onun da sonucuyla konuşacağız. Oldu mu? Hoşçakalın.
Tamam hocam, sağ olun.
Konuşmayın, hareket etmeyin. Kolunuzu bu şekilde düz kalsın, tansiyonunuza bakıyorum. Kan ve cihaz size 24 saat kalacak. Yarın bu saatte tekrar geleceksiniz. Cihazı alacağız. Cihaz saat başı tansiyonlarınızı ölçecek. Kendisi ölçüyü kaydediyor. Siz sadece ölçmeye başlayınca bir zil sesi geliyor. O zil sesi gelince kendinizi rahat bırakıp konuşmuyorsunuz.
Tamam.
Kolunuz da düz kalıyor. Ölçüm bitince bir daha zil sesi geliyor. Ondan sonra rahat olabilirsiniz. Sadece tansiyon ölçerken önemli. Onun dışında normal günlük yaşantınızı yaşayabilirsiniz.
Hı hı. Tamam.
Ben size basacağınız yerleri göstereyim. Gece uyurken ortaya basıyorsunuz. Sabah kalkınca evet, ortaya basıyorsunuz.
Yatağa girince mi basacağım bunu?
Sabah kalkınca tekrar aynı yere basıyorsunuz.
Sabah bir daha basacağım.
Yalnız buna basınca cihaz kapanmıyor. Gece de aynı şekilde saat başı ölçmeye devam ediyor.
Tamam.
Bir şikayetiniz olursa, kendinizi hissetmeniz bir durum olursa ok işareti olan tuşa bir kez basıyorsunuz.
Hı hı.
O şikayet anında tekrar bir tansiyonunuzu alıyor.
Hı hı.
Normal saat başı ölçümlerin dışında.
Hı, tamam.
Bu şekilde.
Başka bir şeye basmıyorum.
Başka bir şeye basmıyorsunuz.
Tamam. İyi günler.
İyi günler Kaan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Vallahi çok sıkıntı da vermedi.
Nasıl geçti?
Doktor bey biraz sıkıntı verebilir demişti ama ne yapalım artık sağlığımız için katlanıyoruz.
Evet.
Birazcık gece işte o ölçümler esnasında bir uykumdan uyandırdı.
Uykuda ölçüm.
Bir iki defa da üstüne yatmaya kalktım. Onlar da uyandırdı ama onun dışında bir sıkıntım olmadı.
Tekrar alacağım.